Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Vessalatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve ashabihi ecma'in. Estağfirullahal azim ve etubu ileyh. Amma ba'd. Muhterem kardeşlerim, kadını mahkeme aracıyla boşanabileceği hususları konuşuyorduk. Kadına mahkeme aracılığıyla boşanma imkanı veren hususlardan bir tanesi de iladır. İla bizim memleketimizde pek bilinmeyen bir yol. Biz de dolayısıyla vaazlarda pek bahsetmeyiz bundan. Belki de bahsetmeyiz, bilemiyorum. O gün gelirse demiştim daha önce. Fakat sonra aklıma geldi. Konuyla ilgili bazı duyumları oluyor vatandaşın ve sorular soruyorlar. Belki bilmemek her zaman bil, bilmek bilmemekten iyidir. Böyle lüzumsuz soruların da önüne geçilmiş olur diye bu konudan kısaca bahsedelim inşallah. İla demek bir kimsenin dört ay ya da daha fazla bir zaman içerisinde karısına yaklaşmayacağına yemin etmesidir. Veya yemin mesabesinde bunu büyük bir ibadete adını zikrederek bağlamasıdır. Yani ben sana dört ay müddetiyle yaklaşmayacağım diyor. Bu Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın risaleti zamanında olan bir olaydı. Bizim memleketimizde pek bilinmeyen bir muameledir. Kadını boşamak yollarından bir tanesi de budur. Ya da netice doğurduğu zaman kadının mahkemeye başvuracağı konulardan birisi budur. Ama doğrudan doğruya boşama gerçekleştiği için böyle bir yola aslında lüzum yoktur. Bunun başka sebepleri vardı o zamanlar. O da kadınları uzun boylu mutazazzir etmek. Ne nikahından tamamen bırakmak, çünkü başka erkeğe gider, ne de ona kocalık yapmak. Yani böyle bir kötü niyetli olabilirdi. Velhasıl şu bu, bugün pek bilinmeyen bir konudur ama söyleyelim böylece, öğrenmiş olduk inşallah. Bir erkek, bir koca karısına sana cinsel yaklaşmada bulunmayacağım diye yemin etmişse ve karısının yatağını terk etmişse ya da yaklaşmayacağım sana demiş, yaklaşırsam işte bin gün oruç tutayım, üç ay oruç tutayım veya şu kadar sadaka vereyim gibi bir ibadeti zikretmiş.
Bu adam gerçekten hanımına dört ay süreyle yaklaşmazsa ne olur? İla yoluyla evliliğin nasıl sona ereceği hususunda müçtehitlerimiz arasında görüş farklılığı var. Bizim mezhebimize göre Ebu Hanife, İmam Ebu Hanife Hazretleri'ne ve talebelerine göre karısına dönmeden gerçekten bir adam dört ay geçirmiş olsa, yemininde durmuş olsa, karısı bir bain talakla boş olur. Ayrıca bir boşamaya gerek yok yani bir boşama muamelesine gerek kalmaz. Bildiğiniz gibi bain talak, yeni bir nikah yapılmak istenirse hem kadının hem erkeğin müştereken razı olacağı yeni bir akittir, yeni bir mehirdir. Tabi kadın istemezse bu nikah olmaz. Böylece kadının dört ay sonunda mahkemeye müracaat ederek durumun tespit edilmesi üzerine isterse kocasından otomatikman boşanır. Dilerse daha sonra bir talakla boşanmış olduğu için, İslam'ın da bir erkeğe üç talak hakkı verdiği için her bir nikahta, talakın birisi gitmiş olur, geride iki tanesi duruyor, yeniden evlenmek mümkündür. Ama yeni bir akit, yeni bir mehir kadın da isterse. İmam-ı Malik, İmam Şafii ve İmam Ahmet'e göre rahmetullahi aleyhi ecmaîn dört ay diye yemin etti ve müddet de sona erdi. Ya boşar, boşama yoluyla boşanmış olur ya da durumu kadın hakime haberdar eder, bildirir ve onun kendisini boşamasını ister. Hakim de bu evliliği sona erdirir. Tefrik, aralarını ayırır. Bu aranın ayrılması ric'i bir talaktır. Yani erkek isterse karısının yeni bir yeniden evet demesi, rızasına olup olmaması söz konusu olmadan o kadınla evlenebilir. Ama bir talak gitmiştir. Üç sayı ikiye düşmüş olur. Böyle de bir neticesi, hükmü vardır yani. Dört ay içerisinde karısına yaklaşırsa, Ne olur? Hep dört ay dedi, yemin etti ve dört ayda geçti. Ebu Hanife ve talebelerine göre bain talakla boş olur. Diğer üç imam mezhebe göre adam ya boşar ya da kadın mahkemeye verir, durumu hakime bildirir, hakim onu boşar, ric'i talakla. Peki adam yaptığı yeminden pişman oldu. Dört ay dolmadan hanımına müracaat ederse ne olur? E bu belli bir şeydir zaten. Yemin etmiştir ya, yeminini bozmuş demektir. Yemin kefareti düşer. Yemin kefareti neydi? İt'amu aşareti mesakine min evsati ma tut'imune ehlikum. On miskini kendi yedirdiğiniz kaliteden sabah akşam doyurmaktır. On fakir it'am aşareti mesakin. Ya da giydirmektir. On fakire bir elbise giydirmektir. Eğer buna gücü yetmiyorsa, fakirse üç gün üst üste oruç tutmaktır. Bu da Hanefilerin şartıdır. Üst üste, peş peşe olması yani. Araya bir fasıla girmeden peş peşe üç gün oruç tutar. İleride belki göreceğiz. Geçmiş senelerde de gördük bunu, ben iyi hatırlıyorum. Yeminin kefareti bu. Bir adam yemin yaparsa, eğer yaptığı yemininde günah yoksa muhafaza etmesi lazım. Yeminin üstünde durması lazım. Yemini bozmaması lazım. Ama günaha yemin yapmışsa içki içeceğim ya da babamla konuşmayacağım, vallahi billahi demiş. Böyle şey mi olur? Derhal yeminini bozması ve günahtan kurtulması lazım. Efendim ben yemin ettim. <laughs> Bunlar bahane olmaz iyilikler için. Yani haram olmadıkça yemin muhafaza edilir ama bir çirkinlik, bir harama da yemin istismar edilmez, alet edilmez. Bozulursa ne yapacak? O fakiri sabahla akşamı doyuracak. Biz buna fidye diyoruz. O, yani Ramazan'da verdiğimiz fidye var ya, bundan on tane verecek. Ya da giydirecek, elbise verecek. Ya da <clears throat> fakirse, gücü yetmiyorsa üç gün üst üste oruç tutacak. Kulağımıza gelen, burada bize sorulan sorular diyoruz, oluyor bu konuda. Mesela adam evden kaçmış gitmiş. Oluyor bazen. Borçludur. Kafası birisine bozulmuştur. Üç ay, beş ay adam yok. Sonra pişman oluyor, geliyor ya da buluyorlar, getiriyorlar.
Ya da uzun müddet yurt dışına çalışmaya gitmiş veya başka bir şehre çalışmaya gitmiş. Ailesinden haliyle uzak kalmış. Ya hocam şimdi biz hanımla şu kadar zamandır uzak yaşıyoruz. Bir yatakta değiliz. Bizi hadi gel nikahımızı kıy. Ne nikahı ya, sen hanımı boşadın mı? Yok. Böyle bir yemini falan var mı? Yok. E sana nikah düşmez. Ya biz duyduk ki çok uzun bir müddet hanımdan uzak kalırsan işte nikaha zarar gelir ya da yeni bir nikah gerekirmiş. <laughs> Nereden kafasına geliyor? Şu anlattığımız ila konusu var ya, büyük bir ihtimal bunu duymuştur, onu da yarım yamalak duymuştur. Öyle zannediyor. Bir insan hanımını boşamadıkça uzun müddet hanımından ayrı kalsa, başka yerde yaşasa veya yemin yoksa herhangi bir şey, hanımıyla aynı odada yatmasa veya cinsel ilişkide bulunmasa yeni bir nikah düşmez. İla nedir? Seninle işte ilişkide bulunmayacağım diye vallah billah demiş, yemin etmiş veya bunu bir ibadete bağlamış. Burada bir şart var. Uzun müddet hanımında olmakta böyle bir şart yok ki. Birbirine karıştırılıyor. Yeni bir nikaha gerek yok canım yani. Gidilir. Onun için bazen sizin de aklınıza takılabilir. Uzun müddet hanımından, aileden uzak kalan insanların nikahına hiçbir zarar gelmez. Kendileri boşamadıkça. Allah Celle Celaluhu şeriatımızı güzel öğrenerek gereğince yaşamayı cümlemize nasip-i müyesser eylesin. Lillahi Fatiha.